Merhaba değerli arkadaşlar. Ekim ayının ikinci haftasına ait son analizimiz olan pariteleri değerlendirerek analizlerimizi sonlandıracağız. Vakit kaybetmeden Euro dolar paritesiyle devam edelim. Euro dolar paritesi bildiğiniz üzere geçen hafta itibariyle birli seviyelere kadar yükseldikten sonra tepki alaraktan aşağı yönlü hareketlerini, düşüşlerini gerçekleştirdi. Haftalık grafiğe baktığımız zaman R S I negatif, negatif bölgede, M A C D ise değerli arkadaşlar satış sinyalimiz devam ediyor. Şimdi günlük grafiğimize baktığımız zaman ise dikkat ederseniz günlükte elli günlük hareketli ortalamadan bir düşüş yaşadığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu ifade etmek gerekiyor ki benim pariteler için e, dip beklentim devam ediyor. Dipleri gördüklerine inanmıyorum. Şimdi Euro dolar paritesi için son derece önemli bir bölge var değerli arkadaşlar düşüşler için. doksan dört ile doksan dört elli bölgesi. Eğer ki parite bu bölgeden bir e, sekme tepki alırsa emin olun ki tekrardan birli seviyelere doğru bir yükseliş kaydedecektir. Çok önemli bir e, alım bölgesi olarak düşündüğüm yer. Ancak şu kırmızı çizginin altında günlük kapanış yapması itibariyle değerli arkadaşlar Euro dolar paritesi çok farklı dip seviyelerine doğru düşüş kaydedebilir. Tekrar ediyorum. Şurada çizmiş olduğumuz yatay banttaki kırmızı çizgimizin altında günlük kapanış yapması halinde Euro dolar paritesi çok afaki düşüşlerle karşılaşabilir. Tabi bunun temel analizi olarak da değerlendirdiğimiz zaman çeşitli etkenleri var ancak biz teknik olarak açıklamalarımıza devam edelim. Biraz önce de ifade ettiğim gibi son derece önemli bölgemiz doksan dört ve doksan dört elli bölgesi. Bu bölgenin kırılması Euro dolar paritesinde afaki düşüşlere sebep olabilir. Günlük grafiğimize baktığımız zaman değerli arkadaşlar R S I'nin ellinin altında ve negatif görünümde olduğunu, M A C D'de ise dikkat ederseniz şurada yükseliş momentumunda bir azalma olduğunu, hatta sat yönüne doğru kaydığını görürsünüz. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman Euro dolar paritesinde düşüşlerin devam edeceğini söylemek yanlış olmayacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi haftalık bırakmış olduğum mum biraz şüpheli bir mum. Bu tarz mumlarda tekrardan bir yükseliş denemesi gelebilir. Ancak günlük mumlara baktığımız zaman bariz e, net satış yönlü hareketlerine devam ettirdiğini görüyoruz. Kısa vadede değerli arkadaşlar, kademe kademe ilerleyecek olursak ilk takip etmemiz gereken seviyelerden birisi doksan sekiz altmış seviyesi. Ondan önce ise değerli arkadaşlar doksan yedi yetmiş seviyesine, seksen seviyesine takip edeceğiz. Eğer ki parite kısa vadeli olaraktan şurası doksan sekiz seksenin altında kaldığı sürece satış baskısı devam edecektir. Tekrar ediyorum. Kısa vadeli olarak doksan yedi seksen altında kaldığı sürece satış baskısı devam edecektir. Ancak özellikle doksan altı seviyesinin şurası doksan altı seviyesinin kırılması halinde değerli arkadaşlar hızlı bir şekilde doksan dört ve doksan dört elli seviyesini, pardon doksan dört elli ve doksanlı seviyelere doğru bir düşüş gelebilir. Onu hemen şöyle daha net belirtmek adına değerli arkadaşlar şöyle ifade edelim. Eğer ki doksan altı seviyesi kırılırsa parite hızlı bir şekilde doksan dörtlü seviyelere doğru yol alacaktır. Ancak tekrardan doksan yedi seksen üzerine çıkarsa doksan sekiz elli seviyesi test edilebilir. Unutmayın ki Euro dolar paritesi şurada çizmiş olduğumuz yeşil e, düşen kanal kırılmadığı sürece düşüş trendine devam edecektir ki bu ara trend, ana trend değil değerli arkadaşlar. Euro dolar paritesi benim gözlemlediğim kadarıyla günlüğümüzde dört saatlik grafiğimizde satış baskısının devam ettiği, haftalıkta bırakmış olduğu çekmeli mum hasebiyle bir şüpheli durum olsa dahi vermiş olduğum destek ve direnç noktalarını takip etmeniz halinde herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. İlk olarak yakın vadeli direnç seviyesi doksan yedi seksen seviyesi. Bu seviyenin kırılması halinde değerli arkadaşlar son olarak doksan sekiz yetmiş seviyesini takip edeceğiz. Ancak özellikle doksan altı seviyesinin kırılması, pardon arkadaşlar doksan yedi seviyesi, doksan yedi seviyesinin kırılması durumunda parite hızlı bir şekilde doksan dört doksan dört elli seviyelerine doğru bir düşüş kaydedebilir. Lütfen vermiş olduğum destek ve direnç seviyelerine çok dikkat ediniz. Sterlin dolar paritesi değerli arkadaşlar haft-, geçen hafta itibariyle bir sıfır üç iki hafta öncesinde bir sıfır üç altmış seviyelerini test ettikten sonra İngiltere Merkez Bankası'nın e, müdahaleleri aynı zamanda açıklamış oldukları paket sebebiyle bir on dörtlü seviyelere kadar bir yükseliş başlattı. Ancak tutunamayaraktan tekrar geri döndü. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor ki arkadaşlar bir nokta yirmi ikinin altında kaldığı sürece düşüş trend, e, düşüş yönlü trendimiz devam edecektir. Kısa vadeli olarak değerli arkadaşlar son derece önemli. on bir yetmiş seviyesi. Bu seviyenin altında kaldığı sürece, bakın kısa vadeli olarak diyorum, on bir yetmiş seviyesinin altında kaldığı sürece değerli arkadaşlar düşüş devam edecektir. Şu seviyenin altında kaldığı sürece ilk hedefimiz sıfır yedi olacaktır. Ki aynı zamanda geçen hafta forumdan yapmış olduğum paylaşımlarda dolar endeksinde dolar endeksinde değerli arkadaşlar bir pozitif görünüm olduğunu, öncelikle fincan kulp formasyonu olduğunu, fincan kulp formasyonunu tamamladıktan sonra yükselişiyle beraber bu defa bir tobo oluşturduğunu ve mevcut tobonun hedefinin on dört altı yüz olduğunu ifade etmiştik. Aynı durum değerli arkadaşlar sterlin ve dolar içinde, pardon sterlin ve euro dolar paritesi içinde geçerliydi. Onlarda ise ters fincan kulp formasyonu vardı ve ters fincan kulp formasyonunun sterlindeki ek, sterlin dolar paritesindeki hedefi sıfır doksan seksene tekabül ediyor. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman dolar, pardon sterlin dolar paritesi on bir nokta yetmişin altında kaldığı sürece değerli arkadaşlar kademeli olarak düşüşlerine devam edecektir. Ve benim sterlin dolarda afaki bir veri akışı olmadığı sürece düşüşlerin devam edeceğini ve dip seviyesinin bir nokta sıfır iki olduğunu şu an için düşünüyorum. İlerleyen dönemde farklı veri akışları neticesinde grafikte bir değişiklik olursa düşüncemizi, analizimizi tekrardan güncellemek durumunda kalırız. Ancak kısa vadede baktığım zaman sterlin dolar için en önemli seviyemiz on bir yetmiş seviyesi. Bu seviye altında kaldığı sürece satış baskısı devam edecektir. Hafta içi itibariyle on elli desteği de kırılırsa değerli arkadaşlar emin olun ki önce sıfır dokuz ardından ise sıfır yedi desteklerini hafta içi görme ihtimalimiz çok yüksek olacaktır. Olur ki on bir yetmişin üzerinde bir hareket olursa değerli arkadaşlar tepki yükselişi olarak değerlendirilir ve on iki elliye kadar bir yükseliş getirebilir. Ancak genel görünümün negatif olduğunu söylemek sanırım daha doğru olacaktır. Değerli arkadaşlar hemen geçiyoruz Euro sterlin paritemize. Hatırlarsanız iki hafta öncesinde çok afaki bir yükseliş kaydederek doksan üçlü seviyelere kadar bir yükseliş getirdi. Biz doksan doksan bir seviyesine kadar bir yükseliş gelme ihtimalinin olduğunu ifade etmiştik. Sebebimiz neydi? Eğer ki şuradaki çizmiş olduğumuz yükselen kanal kırılırsa düşüşler başlayacaktı. Ancak buradaki yükselen kanal düş, kırılmadığı sürece yükseliş potansiyeli devam eder demiştik. Ve seksen sekiz Fibonacci kanalının kırılmasıyla da beraber çok afaki bir yükseliş kaydettiğine şahit olduk. Bu hafta itibariyle kontrol ettiğimizde günlük grafiğimizde R S I'mizin pozitif, M A C'imizin ise dikkat ederseniz sat momentumun, momentumunda bir azalma var. Bundan dolayı değerli arkadaşlar haftalık grafiğimizi açalım. E, haftalık grafiğimizde bir Fibonacci kanalının üzerinde kalması, ikincisi e, yirmi, elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların üzerinde kalması, bıraktığı mum hasebiyle değerli arkadaşlar Euro sterlin paritemizde bir yükseliş beklentimiz olabilir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken yegane husus değerli arkadaşlar şurası. seksen sekiz seviyesi. Eğer ki parite seksen sekiz seviyesinin üzerinde tutunabilir ve özellikle seksen elli seviyesini kırarsa yeni bir zirve denemesi gelebilir. En kötü ihtimalle doksanlı seviyelere kadar yükselebilir. Bizim referans bölgemiz seksen sekiz, ardından seksen yedi, seksen sekiz, elli bölgesi değerli arkadaşlar. Eğer ki seksen sekiz elli bölgesi de kırılırsa en kötü ihtimalle doksanlı seviyelere kadar bir yükseliş gelebilir. Ancak ancak ve ancak eğer ki seksen sekiz elli seviyesi kırılamazsa tekrardan seksen yedi e, denemesi yapacaktır diye düşünüyorum. Ancak günlüğümüze baktığımız zaman pozitif, haftalığımıza baktığımız zaman pozitif. Tek engel değerli arkadaşlar yükseliş için seksen sekiz elli, düşüşler için ise seksen yedi seviyesi. Yani seksen yedi seviyesi kırılmadan düşüş beklemek yanlış olacaktır. seksen sekiz elli seviyesini kırmadan da yükseliş beklemek yanlış olacaktır. Vermiş olduğum destek ve direnç bölgelerini takip ederekten değerli arkadaşlar Zararsız işlemler yapabilirsiniz. Gelelim Euro dolar pardon dolar Japon yeni paritesine. Dolar Japon yeni paritesi için e, aylardır ifade ettiğim seviyelere yaklaştık değerli arkadaşlar. Her ne kadar haftalık kapanışlar, dikkat ederseniz haftalık kapanışlar e, zayıf gibi görünse de değerli arkadaşlar çok açık ve net bir şekilde ifade etmek gerekiyor ki yüz kırk ikinin üzerinde, yüz kırk iki altmış üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edecektir. Düşüşler için yüz kırk iki nokta otuz seviyesini belirleyin. Dönüşler için yüz kırk seviyesini bekleyin. Eğer ki bu parite yüz kırk iki nokta altmış seviyesinin altında bir hareket yapmaz ise yükselişler devam edecektir. Haftalık grafiğimizde R S I'miz pozitif. Her ne kadar bir e, negatif uyumsuzluk olsa da onu da gidermek üzere M A C'imiz pozitif. Günlük grafiğimize baktığımız zaman ise dikkat ederseniz sat sinyalindeki momentumda bir azalma var ve artık yavaş yavaş al sinyaline doğru dönüyor. R S I'miz ellinin üzerinde gayet pozitif görünümde, mumumuz gayet pozitif. Değerli arkadaşlar, Euro pardon dolar Japon yeni için çok dikkat etmeniz gereken iki seviye var. Bir, yüz kırk beş desteği, eski direnç, dikkat ederseniz birkaç defa ihlal etti. Yaklaşık olarak yedi Eylül'den itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yedi Eylül'den itibaren yüz kırk beş seviyesi, bakın yedi Eylül'den itibaren yüz kırk beş seviyesi aşağı yukarı on defa test edilmiş ve bunlardan iki üç defası e, ihlal edilmiş, yukarı yönlü bir hareket yapmış ancak tutunamayaraktan günlük kapanışı yüz kırk beş seviyesinin altında yapmış. Ancak dikkat ederseniz son iki gün Perşembe ve Cuma günleri yüz kırk beş seviyesinin üzerinde bir kapanış yaptığını görürsünüz. Bu pozitif bir görünüm olarak değerlendirilir. Şimdi Japon yeni paritesinde çok önemli bir seviyemiz bizim yüz kırk beş yükselişler için. İkinci seviyemiz ise yüz kırk beş otuz. yüz kırk beş seviyesinin üzerinde kaldıkça yükseliş potansiyeli devam edecektir. yüz kırk beş otuzun üzerinde kaldıkça ise yükseliş teyit edilecektir. Hatırlarsanız çarşamba ya da perşembe günü itibariyle forumlarda ısrarlı olaraktan bir tobo oluşumu olduğunu ifade ettik. Bu tobonun yüz kırk beş üzerinde harekete geçeceğini, yüz kırk beş otuz üzerinde kaldığı sürece de değerli arkadaşlar yüz kırk beş otuz üzerinde kaldığı sürece de teyit alarak hızlı bir şekilde yükseliş gelebileceğini ifade etmiştik. Şu anda teyit seviyemizin sınırında, eğer ki yükseliş devam ederse değerli arkadaşlar emin olun ki yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekizli seviyeler görülebilir. Tekrar ediyorum, yüz kırk beş otuzun üzerinde kalırsa lütfen bakın vermiş olduğum seviyelere dikkat edin.
E, kurmuş olduğum cümlelere dikkat edin. Koşullu cümleler bunlar. yüz kırk beş seviyesinin üzerinde kalırsa pozitif, yüz kırk beş otuz seviyesinin üzerinde kalırsa yükseliş teyidi almış olur ve hedefimiz yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz olarak kademeli yükselişler olacaktır. Düşüşler için değerli arkadaşlar, kısa vadeli düşüşler için yüz kırk üç otuz seviyesini takip edeceğiz. Ancak ana düşüşler için yüz kırk iki altmış seviyesini mutlak surette takip etmek zorundayız. Ben dolar Japon yeni için pozitif görünümün devam edeceğini düşünüyorum. Hemen geçiyoruz değerli arkadaşlar Euro dolar pardon Euro Japon yeni paritesine. Öncelikle değerli arkadaşlar haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalık grafiğe baktığımız zaman e, R S I'da e, nötr bir görünüm var ancak pozitif bölgede, bununla beraber M A C D'de bir pozitif görünüm var. Ancak her ne kadar zayıf dahi olmuş olsa değerli arkadaşlar Fibonacci yedi yüz seksen altı kanal seviyesi olan yüz kırk bir yirmi, dikkat edin bakın, yüz kırk bir yirmi seviyesi kısa vadeli çok önemli bir destek noktası. yüz kırk bir seviyesinin üzerinde kaldıkça değerli arkadaşlar yükseliş potansiyeli devam edecektir. Ancak yüz kırk dört nokta altmış seviyesinin kırılmasıyla yükseliş teyidi alacaktır. Ve yükseliş teyidini alırsa açık konuşmak gerekirse değerli arkadaşlar yüz elli seviyesine kadar çok rahat bir yükseliş kaydedebilir. Dikkat edin, iki seviyeden bahsediyorum. Yükselişler için yüz kırk bir desteğinin üzerinde kalması son derece önemli. Ee, yükselişlerin devamı için yüz kırk dört nokta yirmi seviyesinin kırılması mutlak surette şart. Eğer ki yüz kırk dört nokta yirmi seviyesi de kırılırsa, direnci de kırılırsa yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz elliye kadar bir yükseliş kaydedebilir. Değerli arkadaşlar unutmayın ki e, yükselen kanalımızın seviyesi takriben yüz otuz beşli seviyeler. Genel görünümde biz biraz daha esneklik tanıyalım. Fibonacci kanalımızı ele alalım. Değerli arkadaşlar e, genel görünümde yüz otuz dört nokta elli üzerinde kaldığı sürece dolar e, Japon yeni pardon Euro Japon yeni yükselişine devam edecektir. Kısa vadeli olaraktan yüz kırk bir nokta yirmi seviyesini takip edeceğiz. Yükselişler için yüz kırk dört otuz seviyesini takip edeceğiz. Düşüşler için ise değerli arkadaşlar yüz otuz sekiz seviyesini kısa vadeli olarak devam edeceğiz. Ancak unutmayın ki genel görünüm pozitif, yükseliş trendinin devam ettiği yönünde. Ancak kısa vadeli vermiş olduğum destek ve direnç bölgelerini takip ederek işlemler açabilirsiniz. Dedikten sonra sterlin Japon yenine gelelim. Arkadaşlar sterlin Japon yeni biraz daha negatif bir görünüme sahip. R S I'ye baktığımız zaman elli sınırında olsa da negatif görünümde. Ancak M A C D'de bir toparlanma, toparlanma mevcut. Değerli arkadaşlar sterlin Japon yeninde dikkat edeceğimiz yegane seviyemiz bizim yüz elli dokuz nokta doksan.
Bu seviyenin altında günlük kapanış yüz elli bir seviyesine götürür. Bu seviyenin üzerinde bir kapanış ise tekrardan bir yükseliş hareketi başlatabilir. Şurada çizmiş olduğum mavi çizgi yükselen kanalımız. Bu seviyenin altı veya üstü bize yükseliş veya düşüşlerde sinyal verecektir. Ancak teyit seviyemiz yüz elli dokuz nokta doksan seviyesi. Bu seviyenin altında kapanış değerli arkadaşlar paritede afaki düşüşlere sebep olabilir dedikten sonra son olarak dolar Kanada doları analizimizi yapalım. Hatırlarsanız aşağı yukarı iki hafta öncesinde bir çanak formasyonumuzun olduğunu, çanak formasyonunun hedef fiyatının yüz kırklı seviyeler olduğunu, aşağı yukarı yüz kırk altı seviyesi değerli arkadaşlar. Şu an için gayet görünüm pozitif, yükselişlerine devam ediyor. Bir düzeltme hareketini yapmış görünüyor. Ancak kısaca değerlendirmek gerekirse M A C D'miz alt sinyaline devam ediyor. R S I'miz her ne kadar kısmen bir negatif görünüm olsa da pozitif bölgede. Bununla beraber değerli arkadaşlar günlüğümüze hemen bakalım. Günlüğümüzde de dikkat ederseniz R S I'mizde bir momentum kaybı var. M A C D'mizde bir momentum kaybı var. Bırakmış olduğu günlük muma da baktığımız zaman pazartesi itibariyle tekrardan bir otuz yedi ya da otuz altı yirmi seviyelerini test edebilir. Bunlar kısa vadeli düşüşlerdir, düzeltme hareketleridir. Haftalık bırakmış olduğu grafik, mum grafiğine de baktığım, mumlara da baktığımız zaman hafta içi bir düşüş gelebilir. Ancak lütfen unutmayın ki referans bölgemiz bir nokta otuz dört yirmi. Unutmayın ki çanak formasyonlarında çanağın dışına çıkmadığı sürece yükseliş devam edecektir. Ancak biz kısa vadeli olaraktan otuz dört on seviyesini referans olarak kabul ediyoruz. Düşüşlerde değerli arkadaşlar e, vermiş olduğum destekler belli. otuz yedi kırk, otuz yedi, otuz altı on seviyeleri. Eğer ki paritemiz tekrardan otuz yedi altmış, otuz yedi yetmiş seviyesinin üzerinde tutunursa yeni bir direnç seviyesi olan otuz dokuz seviyesini test edecektir. Ve benim bu paritede bakın değerli arkadaşlar düşüşler bir düzeltme hareketidir. Lütfen bunun farkında olun. Çünkü parite çanak formasyonunu yapmış ve yükselmemesi için de herhangi bir neden yok. Ve dikkat edersiniz ki bu haftaki düşüşün tek sebeplerinden biri arkadaşlar petrolde yaşanan afaki yükselişler. Sonuçta Kanada doları petrolle endeksli bir parite. Bunu da dikkate alarak konuşuyoruz. Onca yükselişe rağmen e, dolar Japon yeni paritesi gayet dik durdu. Gayet güçlü görünüme sahip. bir nokta otuz dört on altına inmediği sürece benim bu parite için beklentim bir kırk altı kademeli olarak yükseliş olacaktır değerli arkadaşlar. Dalgalanmalar gayet normal. E, düşüşler gayet normaldir. Düzeltme olarak değerlendirilmelidir dedikten sonra e, Ekim'in ikinci haftasına ait analizimizi burada bitiriyoruz. Tekrardan e, ifade etmek gerekirse e, sitemiz üzerinden haftalık analizlerimizi paylaştık. Bununla beraber forum üzerinden her gün günlük olarak değerli arkadaşlar günlük analizlerimizi forumda paylaşıyoruz. Ayrıca anlık gördüğümüz sinyalleri de yine grubumuzda paylaşım yapıyoruz.
Bunları ücretsiz bir şekilde üyelik üye olaraktan yararlanabilirsiniz dedikten sonra değerli arkadaşlar analizimizi burada sonlandırıyoruz. Her, herkese şimdiden bol kazançlı, bol mavili bir hafta dilerim.